Bugün burada benim ve çoğumuzun hayatına derin izler bırakmış, güçlü bir ruhun, adil bir insanın, vicdanı ağır basan bir liderin anısını yaşatmak için toplandık. Başı Zel Dağı gibi dik, yüreği Munzur suyu gibi asi bir yol arkadaşımızı, hocamızı anmak için birlikteyiz. Babam tıpkı Victor Hugo'nun dediği gibi önünde hiçbir şeyin duramayacağı bir fikir gibi yaşadı. Eşitliğe, adalete ve emeğin kutsallığına inanan bir sosyalistti. Aşık olduğu kutsal toprakları acılara yaslanarak değil, bir umudun dallarına tutunarak sevdi. Ömrü boyunca iki idealin peşinden koştu. Biri, sınırsız ve sınıfsız bir toplumun özgürlük ve refah içinde yaşaması, diğeri Habil ve Kabil'den beri kardeş kanı akan bu topraklarda akan kanın durması için amasız ve fakatsız barışın sağlanmasıydı. Birinci ideal için elinden gelen her şeyi yaptı. En kötü zamanlarda bile en iyi insan olmayı başardı. O, her daim haksızlığın karşısında duran, emeğin ve alın terinin yanında saf tutan bir insandı. Hakka yürüdüğünde Türkiye'nin tek sosyalist sanayi ve ticaret odası başkanıydı. Para ile olan ilişkisi kapitalizmin cenderesine sıkışmış insan insanlarının davranış biçimlerinden değil, parayı daha çok topluma bir fayda sağlama ve yaratma aracı olarak kullanma şeklindeydi. Ömrü boyunca ekonomik düzenin sert gerçekleriyle kendi ilkeleri arasında bir denge kurmaya çalıştı. Şunu iyi biliyordu ki ticaret yalnızca zenginleşmek için değil, toplumu dönüştürmek için de bir araçtı. Kapitalizmin en sert dalgaları arasında bile işçilerini, çalışanlarını, dostlarını, ailesini koruyan bir gemi kaptanıydı. Kentte düzenlenen festivallerin tamamında tertip komitesinde görev alarak sanatçının ve sanatçının yanında oldu. Munzur Özgür Aksın Meclisi'nin kurucularından ve dönem sözcüsüydü. Demokratik kitle örgütlerinin bileşeni olan bu meclise sözcülük ederek ülkedeki her türlü haksızlığa karşı demokrasi güçleriyle omuz omuza mücadele etti. Bu yönüyle de mevkidaşlarından ayrılıyordu. İkinci ideali ise barıştı. Barış için çok mücadele etti. Onun idealine göre yeni bir dünya düzeni kurulacak, orada herkes eşit ve kardeş olacaktı. Bu fikirlerini dillendirdiği için gözaltılar, işkenceler ve soruşturmaları çok gördü ama maalesef barışı göremedi. Bugünlerde silahların ebediyen susması için adımlar atıldı. Şimdi bizi ışıklar ülkesinden izlerken yüzündeki tebessümü görüyorum. Temennim ve umudum barış isteyen ve bunu hak eden halkımızın yüzünün hep gülmesidir. Bu vesileyle bugün Suriye'de devam eden mezalimi de kınıyorum.
Bu acıların ve yaşanan katliamın bir an önce son bulmasını diliyorum. Ölüm yavaş yavaş öldüğümüz an değil, asıl uğruna yaşanacak şeylerin bittiği andır. Ama biz biliyoruz ki onun uğruna yaşadığı şeyler hala burada. Onun adaleti, onun emeğe duyduğu saygı, onun mücadelesi, onun dayanışması bizimle yaşıyor. Devrin daim olsun Dersim'in Yusuf Hocası. Seni saygı ve derin bir özlemle anıyoruz. Ruhunun gölgesi üstümüzden hiç eksilmesin. Sağ olun.
Yadlo, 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 çila ma rê rone, ya çila Xizirî, ma ra mekuye dûrî. Seveno destê ma bijêro, Melçîyê Kureşo Bamasurî, bê ya omidê mi, dilê mi ve derde, ez qirvanê horya Kureşî, ya gulanga zerde. Derlemelerimde ihtiyaç duyduğumda Yusuf ağabeyin maddi, manevi, teknik, ulaşım ve diğer yardımlarını her zaman karşılıksız olarak aldım. Ve Cengiz ailesinde üç yılımı, üç yıl orada okula gittim. Bir anne baba şefkatini gördüm. Ve bugün icra ettiğimiz kılam ve perdelerde Yusuf Cengiz'in de emeği vardır. Çünkü on yıl ben Almanya'daydım, gelemiyordum. Telefon açıyordum, hocam şurada şöyle bir şey var. Şu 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 soruları yöneltip şu kaydı alabilir misiniz diye. Ya kendisi giderdi, ya işçisini gönderirdi, arabasını şey yapardı. E, velhasıl bir şekilde e, yardımcı olurdu. Saygı ve şükranlarımla onu her zaman anacağım. Toprağı bol ve nur içinde yatsın.
Biko na dîna ra û welaxu ser o zu xan o. Îson jê kewran dîre roj tede meyman o. Gereke taxt ve esqo boyunê zerrî sano. No îson de nam û nîsan o, seref o san o. Ol bu dünya yol yolak üzerinde bir handır. İnsan bir kervan gibi birkaç günlüğüne konaklayan mihmandır. Gerek ki aşkla gönüllere taht kura. Bu insana nam û nişandır, şeref û şandır. Ve öyle de taht kurdu.